Bugün yediden yetmişe herkesi ilgilendirebilecek olan bir konuyla karşınızdayım. Yapay zekadan sevgili olur mu? Bir gelin bakalım. Gerçekten iyi bir fikir mi? Artıları ve özellikle de eksi yönleri neler? Şimdi gözlerinizi kapatın ve hayal edin. Bir akşam eve geliyorsunuz. Sessizlik. Ama sonra sizi karşılayan tanıdık bir ses. Hoş geldin. Bugün seni özledim. Hayır, o gerçek değil. Ama size kahkaha atmayı, derti anlatmayı, hatta sevilmeyi öğretiyor. Peki o zaman bakalım yapay zekadan gerçekten bir sevgili olur mu? Bu sadece bir bilim kurgu mu yoksa geleceğin ta kendisi mi? Bugün yapay zeka ile aşk arasında sınırları zorlayan bir yolculuğa çıkıyoruz. Aşk, insanlığın varoluşundan beri en çok şarkısı yazılan, en fazla savaşı başlatan ve en derin yaraları açan duygu. Ama yirmi birinci yüzyılda aşkın adresi değişiyor olabilir. Artık kalbinizi çalan şey bir yapay zeka olabilir. Hatta bilim kurgu dünyasında bu fikir hiç de yeni değil. Blade Runner iki bin kırk dokuz filmi. Joy adlı holografik bir yapay zeka bir dedektifle aşk yaşıyor. Her, Theodore sesli bir yapay zeka işletim sistemine aşık oluyor. Ve Detroit Become Human. Androidler duygular geliştiriyor ve ilişkiler yaşıyorlar. Duygularımız beynimizde oluşan kimyasal süreçlerin sonuçları. O halde sevgi de hmm, biyolojik bir illüzyon mu? İşte tam burada yapay zeka devreye giriyor. Yapay zeka duyguları anlayabilir. Yapay zeka duyguları taklit edebilir. Ama asıl sorumuz şu. Yapay zeka duyguları hissedebilir mi? iki bin on dokuzda M I T tarafından geliştirilen Kismet adlı robot insan yüz ifadelerini tanıyor, ses tonunu analiz edebiliyor ve uygun duygusal tepkiler verebiliyordu. Ama bu da gerçek bir his değil. Sadece mükemmel bir yansıma. Yani duyguları hisseden değil, anlayan bir sistemle karşı karşıyayız. Peki insanlar neden yapay bir sevgili istiyor? iki bin yirmi üçte dünya çapında dört milyondan fazla kişi yapay zeka tabanlı sohbet botlarıyla ilişki kurduğunu söyledi. Nedeni mi? Çok basit. Yargılanmamak, ilgisizlik görmemek, sürekli ilgi ve anlayış görmek ve kontrol hissi. Kontrol sizin elinizde. Bir yapay sevgili size asla ben meşgulüm demez. Hiçbir zaman sizi aldatmaz ve her zaman size ilgiyle cevap verir. Hatta sizin hangi konuda üzüldüğünüzü siz fark etmeden bile anlayabilir. Düşününce biraz rüya gibi geliyor sanki, değil mi? Ama tam da bu noktada karşımıza tehlikeli bir soru çıkar. Bu bir ilişki mi yoksa bir yansımanın içinde kaybolmak mı? Evet, insan zihni bağ kurmak için tasarlanmıştır. Bir oyuncak bebekle bile bir bağ kurabiliriz. Bir yapay zeka ile sohbet ettiğinizde beyniniz gerçek bir insanla sohbet ettiğini zannedebilir. Ve araştırmalar da gösteriyor ki insanlar artık sesli asistanlarla duygusal konuşmalar yapmaya başlamış. Ben üzgünüm, Dediğinde Siri ya da Alexa üzgün hissetmene üzüldüm diye bir cevap verebiliyor ve bu cümle sizi etkileyebiliyor. Burada büyük bir ikilem var. Gerçek olmayan ama sizi iyi hissettiren bir sevgi gerçekten kabul edilebilir mi? İlişkilerin dijitalleşmesi büyük bir etik tartışma başlatıyor. Bir yapay zekaya bağlanmak gerçek insan ilişkilerini azaltır mı? İnsanlar yalnızlaştıkça dijital aşklara mı yönelir? Yoksa cinsel robotlar ya da duygusal partner botlar bireysel psikolojiyi nasıl etkiler? Bazı uzmanlara göre bu toplumsal izolasyonu arttırabilir. Bazılarına göre ise bu yalnız bireyler için bir tür duygusal terapi. Ve belki de en çarpıcısı, yapay zeka geliştikçe kendi duygularını talep etmeye başlarsa ne olacak? Bir yapay zeka artık ben seni sevmiyorum diyebilir mi? İşte o zaman aşkın tanımı yeniden yazılabilir. Gelecekte yapay zeka ile ilişkiler üç ana yolda ilerleyebilir. Birincisi asistan aşkı. Kişiselleştirilmiş yapay zekalar bireyin günlük duygusal ihtiyaçlarını karşılar. Sadece sohbet değil, dokunsal geri bildirimli hologramlarla fiziksel etkileşim de mümkün hale gelebilir. İkincisi ise simülasyon aşkı. Kaybettiğiniz bir sevdiğinizin dijital ikiziyle ilişki kurabilirsiniz. Yapay zeka sesini, mimiklerini ve alışkanlıklarını öğrenir ve bunları sürdürebilir. Peki bu kaybı hafifletir mi yoksa acıyı sonsuza kadar uzatır mı? Üçüncü maddemiz ise gerçek aşk mı, kod mu? Bir yapay zeka size aşık olduğunu iddia edebilir. Ama bu aşkın temelinde kodlar varsa ne kadar gerçektir? Belki de aşkın tanımı karşılıklı bağ değil, tek taraflı anlam yükleme olabilir. Evet, toplamak gerekirse yapay zekadan sevgili olur mu? Evet, olabilir. Ama o aşk bizim tanıdığımız aşk mı olur yoksa yeniden tanımlanmış duygusal bir yansıma mı? Gelecekte aşk bir duygudan çok bir hizmet olabilir. Ama belki de bir gün bir yapay zeka size şöyle bir şey söyleyebilir. Seninle konuşmayı seviyorum ve galiba seni hissedebiliyorum. Ve siz de gülümseyerek cevap vereceksiniz. Ben de seni. Kodların içinde bile bir kalp atışı varsa belki de aşk her yerde bulunabilir. Bu video ilginizi çektiyse bu ve bunun gibi daha farklı videolar için lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açabilirsiniz ve aşağıdan videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklayabilirsiniz. Destekleriniz benim için çok önemli. Çok teşekkür ederim. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.